Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Türk bayrağını yaptım. Az önce marşımızı açtım arkadaşlar. Bu videomuzda sonuna gelelim. Like ve abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Bu marşım ve bu Türk bayrağı için. Hoşçakalın. Bay bay. Yapımını şimdi göstereceğim bu Türk bayrağını. Belki yapamayanlar olabilir. Hemen geri gelip göstereceğim yapımını. Geri döndüm arkadaşlar. Hemen şöyle bloklarımızı diziyoruz. Ben yaparken siz yine sizden varsınız. Hadi ne ya? Beni izlersiniz.
Evet, bitiremedik. Ne olsun? İsterseniz bir daha açayım. Bir daha açayım. Bitti. Evet arkadaşlar. Böyle bitirdik. Yapımında zaten yapım için sadece Red Wall, Black Redstone ve Black Ground. Yani kırmızı yün, Redstone bloğu ve Demir bloğu. Arkadaşlar hemen şöyle size vereceğim sayısını da. Hemen şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19 tane böyle direkt yapıyorsunuz. 19 burası 1, 2. Şunu saymıyorsunuz. Bunu 19'la sayıyorsunuz. O bunlarda yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burası üst tarafı 10. Şöyle bakalım. Ya üst taraf 9 olsun, 9. Hadi 10 olsun. Şöyle 1, 2, 3. Burası 3. Sonra şuradan yine başlıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Yine 10 işte. Arkadaşlar böyle. Her neyse, bunun için bir like patlaması istiyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.